Aslında benim hiç yorulmamam lazım.
Merve abartma. Üf, tamam ya. İyi ki bir hamile.
Anneciğim.
Aa, Özge? Nasıl geldin buraya? Yavrum bir şey mi oldu yoksa? Hadi söyle bana. Ne oldu? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anne, babam bir hafta önce geldi. Ne güzel değil mi?
Ha, evet canım.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Merve.
Hoş bulduk Serdar.
Ha.
Neden öyle baktın Serdar? Çok mu değişmişim?
Yok canım, başlama hemen. Çok iyi görünüyorsun. Hatta eskisinden daha iyi.
Hangi otelde kalıyorsun Serdar?
Otelde mi? Ben sizde kalırım diye düşünmüştüm.
Ne? Ama şey...
Tamam canım, şaka yaptım. Ben bir otele yerleştim bile. Hem ne var yani sende kalsam? Eski kocan değil miyim?
Bu pek doğru olmaz.
Nedenmiş? Ben babamı zaten 40 yılda bir gördüm. Otelde mi kalacak yani?
Ama kızım Serdar, telefonda Hakan'dan bahsetmiştim ya sana.
Ne var canım? Biz medeni insanlarız. Ben kıskanmıyorum da o mu kıskanacak yani?
Evet anne, hadi eve gidelim.
Bu yemek işini ne yapacağız? İsterseniz dışarıda yiyelim. Hala yemek yapamıyorsun değil mi?
Biz hemen hemen her akşam Hakan amcalarla yiyoruz. Makbuş çok güzel yemekler yapıyor. Anne, bu gece de oraya gidelim.
Yok canım, daha neler Özge.
Neden? Yağmur Emre babamı tanısınlar. Babacığımı herkese göstermek istiyorum.
Maymun olduk desenize.
Yıllar sonra gelirsen böyle olur işte Serdar Bey.
Tamam Simge. Laf sokmaya başlama lütfen. Benim güzel kızım madem orada yememizi istiyor, gideriz biz de.
Yani bilmem ki.
Gidelim gidelim. Yaşasın, annemle babam ilk defa aynı anda yanımda.
Görüyor musun ne kadar mutlu.
Biz kızımla konuştuk, dertleştik.
Evet anne, ben babamı affettim bile.
Hı.
Bak sen.
Babacığım benim.
Simge. Geçen bu yılların bir telafisi olmalı. Benimle Kanada'ya gelmenizi istiyorum.
Üf, kaç kişisiniz şu evde, kapının önünde 50 saat bekletiyorsunuz ha.
Hoş geldiniz.
Tanıştırayım babam. Babacığım bu Emre.
Merhaba.
Yağmur. Bu bakıcıları Nana.
Merhaba.
Bu da Makbuş.
Merhaba. Merhaba, ben de Serdar. Memnun oldum.
Buyurun, buyurun.
Hakan gelmedi mi daha?
Şirkette değil miydi?
Hayır, erkenden çıkmış. Allah Allah, nereye gitti acaba? Volkan da onun bugün çok garip davrandığını söylüyordu.
Nasıl garip?
Sana ne?
Merak etmiştim.
Amerika ile kıyaslayamazsınız bile.
Biz Kanada'ya yerleşeceğiz biliyor musunuz?
Aman ne iyi.
Kızım daha belli değil, öyle deyip durma.
Bana ne, ben gitmek istiyorum. Babacığım orada Lady'lik okulu var mı?
Bilmem. Hiç duymadım.
Üf, çalıyor ama cevap vermiyor.
Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ne? Aman yarabbi. Ay ay ay. Ay. Aa. Aa. Evladım bu ne hal?
Vay be baba, amma da tarz olmuşsun.
Aslında eve kadar girecektim ama kapı engel oldu.
Hakan, ne yaptın kendine böyle?
Hiç.
Nasıl hiç evladım? Şu haline baksana. Hoppala, bir yaşıma daha girdim vallahi.
Babacığım süpersin.
Aslan oğlum benim.
Nereden çıktı şimdi bu tarz değişikliği ya?
Sıkıldım. Hayatıma biraz renk katmak istedim. Ne yapalım? Nana, sen fikrini söylemedin.
Sanki onun fikrinin çok önemi varmış gibi bir de ona soruyorsun.
Bilmem, hoş yani.
<laughs>
Hakan, şaka yapıyorsun değil mi?
Ay.
Bundan sonra motorla mı dolaşacaksın yani?
Ne var? Bence gayet iyi fikir.
Merhaba.
Merhaba.
Benim babam.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Aslında Serdar önümüzdeki hafta gelecekti. Ama Özge çok ısrar edince dayanamamış.
Anlıyorum.
Kılık kıyafetin de pek tuhaf olmuş evladım.
Hadi millet. Ya bu motor olayını bu kadar büyütmeyin. Kanada'da ben de motora biniyorum.
Gördünüz mü?
Yaşasın aslan babam. Demek senin de motorun var. Duydunuz mu çocuklar?
Yemek hazır mı Makbuş?
Mutfakta. Biz yemekleri getiririz. Siz buyurun.
Hadi o zaman.
Hadi hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Geç bakalım hadi.
Gelin bakalım.
Ha, hadi. Buyurun buyurun. Ha.
Sizi şöyle alalım.
Tabii.
Ay aslında bence çok hoş olmuş.
Saçmalama kızım. Koskoca adam yakışıyor mu yani?
Neden? Bence çok yakışmış.
Hadi canım, bu yaştan sonra böyle maskaraya çevirmiş kendini. Aklı başında çocuktu. Ne oldu böyle? Şunun yağını limonunu ayarla bakayım. Çalış çalış.
Of ya, bu durum ne zaman geçecek?
Hı hı.
Yok yok. Güzel olmuş güzel. Zaten ona her şey yakışıyor.